Of ama of, vallahi bıktım şu heriften ya.
Aşkım ne oldu? Önemli bir şey yok değil mi?
Rıfat Parlak. Hani bu ünlü iş adamı var ya. Ya karısı benim müvekkilim ama adam bir türlü boşanmayı kabul etmiyor.
Karısı neden boşanmak istiyormuş aşkım?
Adam yapmadığını bırakmadı. Şiddet, hakaret. E kadın da bıktı tabii. Ama adam sülük gibi ya, yapıştı resmen. Hatta beni bile tehdit etti.
Aşkım? Ya ben sana çok güveniyorum. Sen bu işi çözersin eminim ben. Hatta ne yapalım biliyor musun? Hı. Sen şimdi çalışmaya devam et. Ben de bu sandviçlerin yanına şu senin çok sevdiğin kruvasanlardan var ya, onlardan alıp geleyim. Ne dersin?
Harika.
Güzel. O zaman görüşürüz.
Of ya. Al bakalım, al. <laughs> Şimdi birilerinin yüzü kanayacak. Pesek yavşak. Aldım kafayı kilide. <laughs> Canım kendini biraz geliştir ya. Artık keyif vermiyorsun, haberin olsun.
Ya aşkım ben sana söyledim tenis oynayalım diye. Ya ben böyle vurdulu kırdılı şeyleri oynayamıyorum. Yapamıyorum.
Bak bir gün ayrılırsak bu yumuşak hallerinden dolayı olacak, haberin olsun. Hmm. Bu arada yarın Mete gelecek. Şu dosyalara bakmamız gerekiyor.
Mete?
Hı. Bahsetmiştim ya, üniversitenin arkadaşım. Bizim büroya işe girdi.
Bu Mete şu okuldayken sana çıkma teklif eden çocuk. Değil mi aşkım?
Evet de ne alaka? Hem sen takılmazsın ki böyle şeylere.
Yok aşkım yok. Olur mu öyle şey? Niye takılayım? Takılmıyorum zaten de. Ee, sadece teyit etmek için. Yani o mu değil mi?
Ha o.
Anladım aşkım. Aşkım ne oldu? Bir problem mi var?
A- yok. <laughs> Yani tam tersine. Ya çok güzel bir haber aldım. Ya sana bahsetmiştim ya hani bu sabah. Hani bu ünlü iş adamı Rıfat Parlak. Tüm şartlarımızı kabul ederek boşanma protokolünü imzalamış.
Aa! Ya sen ne diyorsun? Bu çok güzel bir haber. E ben senin başaracağını biliyordum zaten.
Oh be! Rahatladım. Ama yani nasıl kabul etti ben anlamadım.
Çıkarma Hamdi, çıkarma! Benim prensesimi tehdit etmek neymiş? Anlasın piç kurusu.
Abi biraz daha durursa bir daha kimseyi tehdit edemez.
Hamdi, dostlarını kendine yakın tutacaksın evladım. Düşmanlarını daha da yakın.
Tamam abi.
Pes et lan! Pes et yavşak!
Abi, abi, abi kurbanın olayım abi. Abi yemin ediyorum vallahi boşanacağım abi. Ne istiyorsan yapacağım. Bütün, bütün evrakları imzalayacağım. Ne istiyorsa her şeyi vereceğim üstüne. Ne imzalayacağım abi? Ne imzalamam lazım abi? Bırak gideyim.
E aşkım ben sana söylemiştim hani konuşarak çözülmeyecek bir şey yok diye.
Hmm. Ay çok iyi oldu.